Ses kontrol 1. Evet. Evet değerli dostlar. Uzun zaman oldu. Yaklaşık sanıyorum 1,5 sene yakın bir zaman önce yine burada güzel bir etkinlikte buluşmuştuk. Elimizden geldiği kadarıyla burada güzel, hoşça vakit geçirmeye gayret etmiştik. Yine kısmet oldu. Güzel bir Mart gününde beraberiz. Ben öncelikle bütün arkadaşlarım ve şahsım adına burada olmaktan çok büyük mutluluk duyduğumuzu belirtmek isterim. Hepinize de tekrar hoş geldiniz diyorum bu etkinliğimize. Ne etkinliği bunun ismi? Bahara merhaba diyormuşuz. Evet, Bahara merhaba, hello. Yani ben bugünümüzün önemini anlatmak üzere, bugünümüzün bir etkinliğimizi sizlere lanse etmesi için değerli başkanımız Ziya Başkan'ı huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Hadi bakalım.
Değerli kaderdaşlarım, derneğimizin 5. Bahara Merhaba Şenliği'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Değerli dostlar, 2 Aralık 2012'den beri projelere imza atıyoruz. İlkleri yaşıyoruz, yaşatıyoruz. Sözde kalmıyoruz. Özde yapıyoruz. Severek, inanarak çalışıyoruz ve birlikte çabalıyoruz. Bunu hep birlikte yapıyoruz. Bizler ne demiştik? Ta göreve gelmeden önce eşitlik, adalet, demokrasi veya en önemlisi hep beraber, hep birlikte demiştik. Ve sizler de şahit olasınız ki buradaki yapılan bütün etkinlikler, bütün faaliyetler, bütün projeler hep birlikte yapılıyor. Ziya Özlem değil, bizler yapıyoruz. Bu nedenle bizler Altınokta Körler Derneği İstanbul Şubesi adını biz ne yaptık? Altınokta Körler Derneği İstanbul Şubesi ben değil bizler ailesi adını koyduk. Bundan böyle ben olmasam da olsam da hiç önemli değil. Bu ad kaldı, yaşıyor ve bundan sonra da yaşayacaktır. Değerli dostlarım, dün doğum günümdü. Ama bunu niye anlatıyorum, şunu söylüyorum. Belki zaman tünelimde dahi bile görmüştürsünüz. 1000'e yakın, yani ister telefonla aramış, ister özelime yazmış, ister birebir gelmiş ve isterse sürpriz partiler yapılmış ama gerçekten 1000'e yakın kişi kutlamalarda bulunmuş, dilek ve temennilerde bulunmuş. Ya işte kazanım bu. Bırak şanı, şöhreti, başkanlığı, derneği, şunu bunu ama önemli olan kazanım bu. Ne mutlu. İnsan zaten ne yapacak eninde sonunda bu mekandan gittiği zaman, bu dünyadan gittiği zaman yaptıklarıyla, ettikleriyle bu anılacaktır. Sen makamı götüremezsin, başkanlığı götüremezsin ama biz yaptıklarımızla, ettiklerimizle Allah yolumuzu şaşırmasın ve en güzeli budur yani. Makamlar, mevkiler, şanlar, şöhretler hiç önemli değil.
Ve çok güzel birikimler bulunmuş, dostluklar kazanılmış, arkadaşlıklar kazanılmış, birlikte aile kurmuşuz ve işte nedir? Bu aslında 1000 kişi sadece bana değil, sizlerin de 1000 kişisi. Sizler olmasaydınız, bizler beraber bu işleri başarmasaydık, bu 1000 kişi birikim olmazdı. Sizlerin de payınız var. Hepiniz sağ olun. Beni ben yapan, bizleri bizler yapan her zaman söyleriz, biz bizleriz. Sevgili Murat abime söyledim ki böyle bir etkinlik var dedim. Sadece iki kelime. Tamam dedi, geldi. Ne güzel bir şey. Diğer dostlarımıza Recep'e olsun, o kadar mesela sağlık durumun var, şey var. Ya bunlar çok güzel birikim. Önemli olan bunların mutluluğunu, hazzını, birikimini yaşamaktır değerli dostlarım. Bütün yönetim kurulu burada. Hepsi çabaladı, uğraştı. Bu ortamı hazırlamaya çalıştı sizlerle birlikte, bizlerle birlikte. Yine Beşiktaş Belediyesi engellilerden sorumlu başkan yardımcısı Murat Demirok da burada. Kendisine de hoş geldiniz diyoruz. Şimdi değerli dostlar, 21 Mayıs'ta, bunu anlatayım ki 21 Mayıs'ta genel kurula gideceğiz değerli arkadaşlar. Olağan genel kurulumuz geldi. Ben şunu söylüyorum. Sizlerden asla oy istemiyoruz. Bunu yanlış anlamayın. Veren verir, vermeyen vermesin. Hiç önemli değil. Yani belki listelerde çıksın, o da olsun. İstediğiniz yere verin. Bunu kesinlikle istemiyoruz. Mesajlarda göreceksiniz. Sizlerden asla bunu istemiyoruz. Tamamen herkes serbest. Kim çalışıyorsa onlara vereceksiniz. Ama çevrenize, arkadaşlarınıza, bütün üyelere bunu yayın. Mümkün olduğunca genel kurula gelmeniz gerekiyor değerli arkadaşlar. İstanbul şubemizin gücünü, kuvvetini göstermek için gelmeniz gerekiyor. Biliyorsunuz delegelik sistemi var. Biz ne kadar delege çıkarırsak ve genel merkezde o kadar güçlü oluyoruz. Türkiye'de güçlü oluyoruz. Bu derneğimizin 31 ilde şubesi bulunmakta. Her şube genel kurula gidiyor, delege çıkarıyor ve genel merkezde söz sahibi oluyor. Genel merkezin genel kurullarında oy kullanıyor ve kendi kaderimizi, bütün körlerin kaderini orada çiziyoruz. 10 bine yakın üyesi bulunmakta derneğimizin. Bu nedenden dolayı ister sevin ister sevmeyin, kişileri hiç önemli değil.
İster oy verin yine vermeyin söylediğim gibi ama buna hep birlikte seferber olalım. Bu salonları dolduralım. Bütün üyeleri buralara getirelim. Delegelerimiz fazla olsun. Bunu sadece sizden rica ediyorum. Bundan sonraki aşamalarda sadece genel kurul tarihleri bildirilir. Ancak mesaj şeyler bildirilir falan ama asla benden yana ben eğer diyelim ki girersem öyle bir şey olursa varsa kaderimizde ben o istemeyeceğim. Genel kurulda dahi bile istemiyorum, hiç fark etmiyor. Önemli olan yapılanlardır, yapılmıştır, edilmiştir. Önemli olan söylediğim gibi birikimlerdir. 1000'e yakın ben birikim yapmışım, birlikte yapmışız. O bana yeter de artar da ben her yere götürür o. Hiç önemli değil diğerlere. Şimdi değerli dostlarım, biliyorsunuz biz bu Bahara Merhaba Şenliği'ni her yıl yapıyoruz. Ve güzel bir şey oluyor. Ya bunun gibi bir sürü piknikler olsun, işte yaz tatilleri olsun, yine bir yaz tatili yapacağız inşallah. Sadece derneğimiz tarafından şunu iyi bilesiniz ki araçlar sağlanacaktır. Bunu da belediyelerden alacağız. Ücretsizdir. Dernek 5 kuruş para almayacaktır. Gitmek isteyen arkadaşlarımıza sadece destek ve yardımcı olunmak istenmiştir. Güzel bir tatil organizasyonu düzenleniyor. Onu da Ömer arkadaşımızdan ve diğer yönetim kurulu arkadaşlarımızdan bunu temin edebilirsiniz veya bilgiler edinebilirsiniz. Gelmek isteyenler gelebilir. Başka bir sorun olursa veya açıklama olursa onu diğer günlerde arkadaşlarınızla beraber paylaşabilirsiniz. Zaten bu etkinlikten sonra tatile gitmek isteyenlerle ortaklaşa bir toplantı düzenlenecektir. Çok kıymetli arkadaşlarım, birliğimiz hiçbir zaman bozulmasın, düzenimiz bozulmasın. Yani bu beraberlik ve bütünlük yaşasın. Hiç kimse birbirine kırılmasın. Şunu da söylemek istiyorum. Düğünler oluyor, nikahlar oluyor, onlara işte şey yapıyor. Biz mesaj çekmedik. Arkadaşımız ve spor kulübünün, derneğinin başkanı Cengiz'in ve biliyorsunuz değerli kardeşimizin Nafiye'nin düğünleri var. Gitmek isteyenler o düğünlere de düğüne de yarın gidebilir. Zaten hepinizin de bilgisi var zaten. Cengiz tarafından da çekilmiştir ve diğer arkadaşlar Feste olsun veya duyuldu artık, yani duymayan kalmadı. Oraya gitmek isteyen dostlarımız, arkadaşlarımız düğüne gidebilirler, davetliler, yani davet edilmişlerdir.
Şimdi bir iki tane bir şey var, belge vermem gerekiyor. Onu verdikten sonra da diğer arkadaşlarımdan da konuşmak isteyenleri de alacağım. Şimdi Murat Dirice dostumuz ve ekibi her etkinliğimize geliyorlar. Biz de kendilerine teşekkür etmek istiyoruz. Onurlandırmak, yani ileride anılmak hem derneğimizde duyulması açısından bir teşekkür belgesi ikram etmek istiyorum kendilerine, Murat Dirici'ye. O teşekkür belgesinde o poşetteydi.
Ha, evet, oraya oturabilirsin. Evet.
Evet, bunu ben Murat Dirici abime ve kardeşime ve hemşerime ikram ediyorum. Teşekkür belgesi ve teşekkür ediyorum derneğim adına, herkes adına. Siz de sağ olun.
Biz her zaman beraberiz dostum.
Söylemek ister misin bir iki kelime istersen?
Değerli arkadaşlar, ben bu teşekkür belgesini tabii değerli arkadaşlarım adına aldım. Öncelikle düşünmeniz yeter. Çok çok teşekkür ediyoruz. Bizler neticede aynı davanın insanlarıyız. Nedir? Hepimiz görmüyoruz. Burada görmeyenlerle alakalı bir takım etkinlikler yapılıyor ve bu etkinliklere de biz de elimizden geldiği kadarıyla bu çorbanın neresine birazcık tuz atabiliriz? Bunun çabasındayız. Her zaman da öyle olmaya gayret ettik. Ben bütün siz saygıdeğer dernek üyelerine de çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, eksik olmayın.
Evet değerli dostlarım, biliyorum hepiniz teşekküre layıksınız. Hepiniz gerçekten belki benden fazlasını, bizlerden fazlasını yapıyorsunuz. Ama elbette istemeyerek daha da üstün böyle çalışıp bir şeyler getirmiş, ortaya koymuş değerli insanlarımız var aramızda. Suzan arkadaşımız var, Tuğba var, Nazife yenge var ve çok değerli insanlar var. Bir de Songül Sarı var. İki kere, iki üç kere derneğimize gerçekten ciddi ciddi katkılarda bulunuyor ve bizlerle yardımcı oluyor. Ve özellikle bu etkinlikte bayağı bizlerle beraber oldu, yardımcı oldu. Ben Songül Sarı'ya da kendisine de sizler adına teşekkür belgesi veriyorum.
Bir fotoğraf miyiz?
Değerli başkanıma ve yönetim arkadaşlarıma ve diğer arkadaşlarıma ben çok teşekkür ediyorum ve çok duygulandım. Başkanıma ben buradan duygularımı anlatamayacağım kadar çok heyecanlıyım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çekildi çekildi. Şimdi değerli dostlarım, gerçekten söylediğim gibi yani bu aman başka yönlere falan hepiniz teşekküre, takdire layık insanlarsınız. Bunu bilin. Kimse bizlerin üzerinde ne üstün ne aşağı. Aynı mesafede herkes. Bu böyle birine yani hiç kimse bizim sizlerin üstünde değildir. Bizler de öyle değiliz. Ancak işte bu hepimiz için çalışması açısından, başarılı olması açısından bir örnek davranışından dolayı hep beraber kutluyoruz ve kutladık arkadaşımızı. Teşekkür ederiz. Beşiktaş Engelliler, Beşiktaş Belediyesi Engellilerden sorumlu başkan yardımcımız da burada günün anlam ve önemiyle ilgili Beşiktaş Belediyesi adına konuşmalarını için kendisini davet ediyorum.
Ziyacığım. Öncelikle arkadaşlar hepinize teşekkürler. Ziya'ya bu teveccühünden dolayı ve yönetim kuruluna, kendimin de bulunduğu yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Bu etkinliğin daha güzel olması, daha iyi, eğlenceli geçmesi açısından söz tabii ki sanatçılarındır. Sevgili yıllardır dostum Murat kardeşime ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Bize gelip buralara katkı ve destekte bulunduğu için. Beşiktaş adına da yapacağımız etkinliklerde her zaman yanınızdayız, birlikteyiz, ayrı değiliz, bir bütünüz. Biliyorsunuz başkan kongrede de geldi, burada söyledi. Ben de onun adına size selam ve sevgilerini getirdim. İsterim ki daha fazla insanların bir arada bütünleştiği bir örgütsel yapının olması, derneğin olması, daha güçlü işlerin körler alanında, engellilik alanında daha fazla işin başaracağını düşünüyorum. Elbette yönetimler bir yere kadar mücadele eder ama kitlesi olmayan bir örgütün edebileceği mücadele sınırlıdır. Onun için ben birazcık performans anlamında, örgütsel anlamda Örgütün düştüğünü görüyorum. Kendi hakları, kurumuna sahip çıkma anlamında yetersiz görüyorum. Bu konuda da inşallah bundan sonra Mayıs ayındaki genel kurulda Ziya arkadaşımın da dediği gibi burada önemli olan seçmek, yani bir derneğin yönetimini seçmek değil, örgütün İstanbul Şubesi'nin daha çok güçlü, daha çok saygınlığı ve örgüt içinde de güçlülüğünü hissedebilmesi için buradaki üye listesinde, genel kurulda bulunan üye listesi şube için çok önemli. Buna da inşallah herkes birliktelik, beraberlik gösterir. Daha fazla insanı da buraya katmak açısından herkes canla başla çalışır diye düşünüyorum. Çalışacağına da inanıyorum. Örgütün geçmişte de olsa bu başkanlığını yaptığımı, çünkü ben örgütteki bütün üye arkadaşlarıma güveniyorum. Yönetim kuruluna da tabii ki her zaman yanındayız. Birlikte daha güçlü bir yönetim, daha güçlü bir kitle çıkartmak için sizlere ihtiyacımız var. Hepinize iyi eğlenceler, hepinize iyi günler, iyi hafta sonları, mutlu, örgütlü bir mücadele diyorum. Sevgiler.
Değerli dostlarım, burası belki şu haliyle bile doldu ama burası hınca hınç dolabilirdi. Çünkü biliyorsunuz bizim kardeş derneklerimiz var. Gözler kardeşimiz, Esenler kardeşimiz ve onlardan da bir sürü gelecek kişiler vardı. Ama Beşiktaş Belediye'mizin Çanakkale'ye ve şehitlerimize ziyaret etkinliği hazırladığı için diğer dernekler oraya gittiler. O nedenle biz onlara da buradan yine teşekkür ediyoruz. Onlar bizlerle beraber olduğuna ben inanıyorum. Burası da olabilirdi. Ve buralardan size şunu da ifade edeyim. Sizler de bilin, bizim üyemiz olup da derneğimizin etkinliğini bırakıp oraya giden arkadaşlarımız, dostlarımız da var. Bu da böyle biline. Şimdi ben arkadaşlarıma bırakıyorum. Sanatçı arkadaşlarıma, Murat abime artık bütün söz, bütün her şey Murat abimde. Çok çok teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz.